Yıllar önce biz çocuk, çocukluk yıllarımızda büyüklerimizden hep bunu dinledik. Nene, nenemizden dinlediğimiz Türkler diri diri, bebekler diri diri yakıldığını.
Nedir o dinlediğiniz?
Ama yüz yıl geçtikten sonra sanki bunu Türkler yapmış gibi e, kamuoyunda sürekli kaşıyorlar. Amerika'da olsun, Fransa'da olsun, İngiltere'de olsun sanki Türkler bu katliamı yapmış gibi sergiliyorlar.
Gençlerimize, gelecek kuşaklara bu katliamı, mezalimi anlatmak için e, ifade ettik. Bunlar o kadar şey ki hem suçlu hem güçlü misali. Düşünün otuz sene önce Azerbaycan'da Hocalı katliamını yapıyorlar ama dünyada biliyorsunuz Ermeni lobisi, işte Batı lobisi, Haçlı lobisi, Fransa'nın meclisinden işte soykırımı Türkler yaptı, Amerikan işte kongresinden Türkler yaptı. Hatta Yusuf Halıcıoğlu İsviçre'ye yasak koydular bu şekilde araştırmacı bir tarihçi olduğu için.
Sağlam değil.
Şimdi mezalim yapılan fırın bir tane değil Kozan'da. E, fırın bir tanesi kent kolejinin olduğu yeşil alanın bulunduğu bölgede yıkılmış tabii ki. Onun yerinde şu anda e, fırın yok. Bir tane de Çamlı Kahve tarafında yok olmuş. Bir tane hemen köşedeki caminin karşısındaki fırın var. En eski fırınlar, fırınlardan bir tanesi de bu.